Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yedi Nisan Perşembe günü sizler için altı maç analizinde bulunacağım ve bu altı maçın içerisinden de sizler için bir ideal kupon hazırladım. Videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle bu kuponumuzu paylaşacağım. YouTube katıl gruplarımız var. Kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız YouTube katıl butonu üzerinden gruplarımıza katılım sağlayabilirler. Yıldız grubumuz var. En üst paket grubu olan Yıldız grubumuz, Yıldız taktiğimiz ve düşük oran paylaşmış olduğumuz gruptur. Bu gruba giren arkadaşlarımız bütün gruplara otomatikmen katılımda sağlayabiliyor. Bunda bir kez daha altını çizerek söyleyeyim çünkü çok sorulan sorulardan bir tanesi. İkinci e, sorulan sorulardan bir tanesi de arkadaşlar N B A ve basketbol grubumuz farklı bir grup. Yani farklı bir paket. Zaten katıl butonu tıkladığınız andan itibaren orada çıkıyor. Yıldız, N B A ve basketbol ve futbol, kombin ve korner grubu var. Ee, dediğim gibi N B A ve basketbol grubumuzda N B A'yi seven, gece N B A oynamayı, basketbol seven e, arkadaşlarımız e, bu gruba katılım e, yapmalarını açıkçası öneriyorum diyebilirim. E, onun dışında futbol kombin ve korner grubumuz var. Burada zaten futbol kombin e, paylaşımında da bulunuyoruz ve bir de korner veriyoruz ama arkadaşlar korneri bu aralar vermiyorum. Bayağıdır da vermedim grupta korner. E, korneri de vermeye başlayacağız inşallah önümüzdeki hafta sonuyla itibaren. Ee, onun dışında dediğim gibi yani arkadaşlar e, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız buradan katılım yapabilirler. Eğer ki telefonu iOS veya katılım yaparken sorun yaşayan arkadaşlarımız iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. Yapmış olduğumuz başarıları da YouTube'un topluluk sekmesi ve Instagram'dan yine iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. İlk mücadelemiz Leipzig Atalanta. İlk olarak Atalanta cephesinden başlamak istiyorum. Öncelikle Atalanta zaten geçtiğimiz hafta Napoli e, ile karşı karşıya gelmişlerdi kendi evinde. E, yenilgiyle sonuçlandı. Tabii ki de Atalanta'daki eksikleri anlatmak için bunu anlatıyorum arkadaşlar. Napoli mücadelesini izleyen arkadaşlarımız Atalanta'daki eksiklerin e, gerçekten yokluğunu aradığını ifade edebilirim Atalanta cephesi açısından. E, gerçekten forvet hattında eksik var. Bu maçta zaten defans hattında yine eksik olacak. İki tane oyuncusu e, oynamıyor gözüküyor şu anda. Bir tanesi kesin defans hattında ama dediğim gibi hele ki zaten önemli gol silahları yok. Ee, yani Leipzig'e bakacak olursak arkadaşlar Leipzig e, son altı Avrupa maçında iki nokta yedi gol ortalamasıyla oynuyor. Bakın Avrupa'da yapmış olduğu son altı resmi maçta altı gol e, ortalamasıyla oynuyor Avrupa'da. E, bakacak olursak kulüp tarihinin en uzun serisini yakalama peşinde olacaktır bu karşılaşma onlar için.
Kulüp tarihinin en uzun serisi, yani Avrupa Ligi'nde en uzun serisini yakalama maçı fırsatı açıkçası e, olacaktır. Çünkü Atalanta'da bu kadar eksik varken tabii ki de Atalanta cephesinden gol beklemek veya Atalanta'yı bu mücadelede favori veya işte ne bileyim puan alacak diye ifade etmem çok yanlış olacaktır. Çünkü Napoli maçı aslında bize her şeyi yansıttığını düşünüyorum. Ben burada Leipzig'in arkadaşlar galibiyete çok daha yakın bir taraf olduğu, taraf olduğunu görüyorum açıkçası. Ee, onun dışında iki nokta yedi gol ortalamasıyla oynayan bir Leipzig var arkadaşlar. Zaten Dortmund'u geçtiğimiz hafta izleyen arkadaşlarımız darmaduman etti diyebilirim Leipzig. Bir de onun formu var, onun morali var. Ee, kendi evinde oynuyor. Ee, ben burada fazla uzatmayayım arkadaşlar. Leipzig galibiyeti bekliyorum. Yani net bir Leipzig galibiyeti bekliyorum. Bir kırmızı kart vesaire olmadığı sürece Leipzig maç sonu bir çok sağlam duruyor açıkçası. Hele ki Atalanta'yı da böyle yakalamışken. Ama ben ev sahibi bir buçuk üstüne yine gireceğim. Çünkü maçın bir sıfır biteceğini açıkçası düşünmüyorum. Burada Leipzig galip gelse bile e, en az iki gol bularak galip geleceğini düşündüğüm için hem de oranı da biraz daha arttırmış oluruz. Ama maç sonu birine şu anda bir altmış beş veriyor. Bakın bu maç saatine kadar bence düşecektir arkadaşlar. Benim görüşüm o. E, şu anda bir altmış beş maç sonu bire veriyor ama Perşembe günü maç saatine doğru bu oranın da düşeceğini açıkçası düşünüyorum. Ben burada dediğim gibi arkadaşlar ev sahibi bir buçuk gol üstü benim en ideal tercihim. E zaten baktığımız zaman son altı Avrupa maçında arkadaşlar Leipzig iki nokta yedi zaten gol ortalamasıyla oynuyor maç başı. O yüzden ben burada ev sahibinden bir buçuk gol üstü en ideal tercih olarak sizlere sunuyorum. Tabii ki de aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Frankfurt Barcelona mücadelesine gelecek olursak açıkça konuşmak gerekirse arkadaşlar Frankfurt e, İspanya takımlarıyla oynamış olduğu e, sekiz Avrupa karşılaşmasında hiçbirini kaybetmedi. Bakın Frankfurt İspanya ile, yani İspanya Ligi'nden herhangi bir takımdan oynamış olduğu sekiz e, karşılaşmayı kaybetmedi. Barcelona ile ilk kez karşılaşıyor zaten arkadaşlar. Baktığımız zaman Barcelona'nın da şöyle bir istatistiği var arkadaşlar. E, Alman takımları sadece Bayern Münih hariç, zaten Bayern Münih Barcelona eşleşmesini çok gördük. Yani son on yıla bakacak olursak Bayern Münih Barcelona eşleşmesini çok gördük. Çeyrek final olsun, yarı final olsun, final olsun. E, çok gördük. Sadece Bayern Münih'in dışında arkadaşlar. Yani Bayern Münih zaten e, Almanya'nın e, domine etmiş takımı, e, en büyük takımı zaten. E, Barcelona Bayern Münih dışında yirmi bir karşılaşma oynamış toplamda arkadaşlar Alman takımlarıyla. Ve bu yirmi bir karşılaşmanın da hiçbirini kaybetmemiş. Böyle de bir istatistik sunuyorum sizlere arkadaşlar. Ha, bu sadece dediğim gibi istatistiksel anlamda sizlerle paylaşıyorum. Frankfurt Ya İspanya takımlarıyla yapmış olduğu altı maçın hiçbirini kaybetmemiş. Bayern Münih'de e, düzeltiyorum, Barcelona'da Bayern Münih hariç yirmi bir karşılaşma oynamış Alman takımlarıyla ve hiçbirini kaybetmemiş. E, bakacak olursak tabii ki de bu istatistiksel olarak değerlendirme. Maçın içerisindeki gidişatı hiç kimse bilemez. Bir kırmızı kart, bir dünya gol kaçıyor, V A R sistemi çıktı, direkten dönüyor, penaltılar kaçıyor. Bunları kimse bilemez. Bunları sadece ek olarak, analiz olarak sizlerle paylaşıyorum. E, ben burada açıkçası arkadaşlar benim fikrimce Frankfurt'un bu mücadeleyi kaybetmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu maçın en ideal tercihi ve herkes tarafından oynanılabilecek tercihlerini sizlere sunuyorum. Maç sonu iki, deplasman bir buçuk üstü. Gözün kapalı yaz geç. Herkes bu şekilde oynayacak. Ben bunu söylerken bu gelmez anlamında konuşmuyorum. Tabii ki de bu zaten herkesin bilindiği üzere oynanılabilecek bir tercih. Bunlara da yönelebilirsiniz. Tabii ki de Barcelona burada üç de atar, iki de atar, dört de atar vesaire. Ama dediğim gibi ben burada farklı düşünüyorum. Ben Frankfurt'un dediğim gibi kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden Frankfurt'tan gol bekliyorum. Barcelona da buna karşılık vereceğini düşündüğümden dolayı ha, maç iki bir biter, üç bir Barcelona yener. Tabii ki de ben bunlara hepsine kabulüm ama ne olur ne olmaz. Patlar mı patlar. Maç bir bir bitti veya işte iki iki bitti. Herkes e, duman olur değil mi yani? Burada çünkü en çok oynanılacak tercih maç sonu iki olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, ben burada karşılıklı gol var. Yani Frankfurt cephesinden gol bekliyorum. Karşılıklı gol var. Bu mücadele için en ideal tercihim olacaktır. Bir diğer mücadelemiz West Ham Lyon. Yani baktığımız zaman arkadaşlar bu mücadelede ben açıkçası direkt maç sonu biri sizlere öneriyorum. West Ham galibiyeti olarak oranı da yüksek. bir seksen altı oran vermiş. Tabii ki de maç saatine kadar düşer veya çıkar. Çünkü ben İngiltere Premier Ligi'nde kendi evinde West Ham'ı gerçekten çok beğeniyorum. Ee, onun dışında Lyon zaten dep- Lyon aslında e, Avrupa maçlarında deplasmanda çok sürpriz yapmayı seven bir takım. Yani biliyorsunuz ki arkadaşlar şöyle de bir e, parantez açmak istiyorum. Lyon geçtiğimiz sene Şampiyonlar Ligi'nde yanlış hatırlamıyorsam ya yarı finalde ya çeyrek finalde Manchester City'yi eledi. Ya çeyrek finalde ya yarı finalde. Bakın Manchester City'yi eledi. O kadar ki formda bir takımı eledi. Ee, yani Lyon'un da böyle sürprizleri var. Lyon'un böyle bir bombaları var, onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi ben burada maç sonu bir West Ham galibiyeti olarak sizlere sunuyorum. Yani onun dışında tabii ki de gol bahsi olarak da karşılıklı gol vara bir yönelebilirsiniz ama West Ham böyle karşılıklı gol var e, oynayacak olduğunuz takımlardan bir tanesi olmasın. Çünkü West Ham çok maçı kilitleyebilen bir takım. bir sıfır, iki sıfır genelde böyle sonuçlar da çok çıkarıyor. Dediğim gibi maç sonu bir en ideal tercihim. Bodo Glimt Roma mücadelesi tabii ki de e, baktığımız zaman herkes tarafından aynı yorum belki de yapılıyor. İntikam maçı e, olarak herkes görüyor bunu. E, tabii ki de baktığımızda Bodo ilk mücadelede e, İnanılmaz bir şekilde altı bir gibi bir e, absürt bir skorla Roma galibiyeti elde etmişti. Tabii ki de Roma o maçın e, rövanşını almak isteyecektir. Ama zor olduğunu düşünüyorum. Bado kendi evinde çok tehlikeli bir ekip arkadaşlar. Ne yapacakları belli olmaz. Ben yine burada gol bahisi olarak ilerleyeceğim. Ben Bado'dan gol bekliyorum. Maçı Roma kazanır veya kazanamaz. Yani ben de hemfikirim, Roma kazanacaktır gibi dursa da bu mücadele ben e, yine oraya bulaşmayacağım arkadaşlar. Karşılıklı gol var bekliyorum. İki taraftan da gol bekliyorum arkadaşlar. E, maçın bir tık daha tabii ki de Roma e, galibiyeti favori Roma çünkü zaten hep herkes bilindiği üzere e, Roma galibiyeti gibi görünse de ben ne olur ne olmaz Bado çok aksi bir takım. Kendi evinde çok e, gerçekten iyi oynayan bir ekip. Karşılıklı gol var olarak bu mücadeleyi değerlendiriyorum. Leicester City P S V Eindhoven mücadelesine gelecek olursak, yani baktığımız zaman aslında P S V Eindhoven da arkadaşlar son maçlarını izlediyseniz defans zafiyeti çok büyük bir takım. Bakın defans zafiyeti o kadar büyük ki yani Leicester'ın P S V'ye gol atmaması mucize olur bence. Hele ki bu e, defans hattına karşı, hele ki böyle bir P S V oyununa karşı çok rahat bir şekilde Leicester City'den gol bekliyorum. Açıkçası e, bu mücadelenin ben iki buçuk üstüne doğru gideceğini de düşünüyorum. Ama iki buçuk üstüne giderken üç sıfır dört sıfır bir tarafın yeneceğini düşünmediğim için karşılıklı gol var bence bu mücadelenin en ideal tercihi olacaktır arkadaşlar. Aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. İdeal kombinim de şu şekilde olacak arkadaşlar. Leipzig ev sahibi bir buçuk gol üstü ve Bodo Glimt Roma mücadelesi de karşılıklı gol var olarak böyle bir kombin oluşturabilirsiniz. Tabii ki de asıl kombinlerimizi daha çok önem vermiş olduğumuz katıl gruplarında paylaşıyoruz. Ama burada da tabii ki de verdiğimiz kombinler ve analizler de gayet başarılı şekilde ilerliyor. Baktığımız zaman çarşamba gününden e, salı ve çarşamba için U E F A vermiştik. Salı'yı full yaptık. Çarşambayı da inşallah güzel bir şekilde sonuçlandırırız. E, son mücadelemizde Marsilya P A O K. Yani baktığımız zaman arkadaşlar P A O K Yunan takımı şimdi e, yani bu maça böyle hani herkes bir zaten direkt favori de Marsilya, herkes bir yüklenmesi olacak ama ben burada açıkçası hiç e, tarafa da girmeyeceğim. Gol bahisine de girmeyeceğim. Direkt kornerden sizlere öneride bulunacağım. sekiz buçuk korner üstü olarak bu mücadeleyi değerlendiriyorum arkadaşlar. Onun dışında maçın fazla gollü gideceğini düşünmediğimden dolayı P A O K e, oyun karakteri gereğince, takımsal oyun anlamı gereğince e, bu maçta fazla gol çıkacağını açıkçası düşünmüyorum. O yüzden hani böyle dört buçuk gol altından bir olarak da değerlendirebilirsiniz. Çünkü maçın maç sonu bir eğer ki bana ideal geliyor diyen varsa maç sonu bir vursun. bir yirmi altı oran vermiş. bir yirmi beş mi artık neyse. Ee, oran yükseltmek adına riski biraz daha ön plana çıkararak dört buçuk gol altından bir tercihine de yönelebilirsiniz. Tabii ki de maç sonu bir bana ideal geliyor diyen arkadaşlarımız maç sonu bir de değerlendirebilir ama böyle maçlarda patlayabilir arkadaşlar. Düşük oran Yani ne olur ne olmaz. Aksi takımdır yani PAOK. O yüzden ben yine korner ideal tercih olarak sizlere öneriyorum. Sadece taraf olarak da bu bilgiyi, bu tahmini sizlerle paylaşmak istedim. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. İnşallah güzel bir perşembe günü geçiririz. Herkese bol şans.